yirmi üç Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Adında Ak, Işığında İstikbal mottosuyla icra edeceğimiz sekizinci Büyük Olağan Kongremiz öncesinde basın açıklamamızı yapmak üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle davetimizi kabul edip geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. on iki Ekim iki bin yirmi dört ilçe düzeyinde başlattığımız kongrelerimizi yedi Şubat'ta yapılan İstanbul Kongremizi de nihayete erdirdik. Artık sekizinci Büyük Olağan Kongremiz için gün sayıyoruz. Bu süreçte il ve ilçe kongrelerimizi büyük bir coşku, heyecan ve disiplin içerisinde tamamlandığımızın özellikle altını çizmek istiyoruz. Şükürler olsun ki gerçekleşen kongreler vesilesiyle bir kez daha teşkilatlarımızda olağanüstü birlik ve beraberliğin hakim olduğuna şahit olduk. Hizmetin önüne koyulacak her türlü engel ve zorluğa göğüs gerecek iradeye sahip olan yol arkadaşlarımızın dayanışmasını, azim ve kararlılığını gördük. Zira bizi her daim güçlü kılan ve diğer siyasi partilerden ayrıştıran en önemli farkımız da hiç kuşkusuz, hiç kuşkusuz bu hasletimizdir. Memleketimizin seksen bir ilinde Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde halka hizmet, hakka hizmettir şiarıyla gece gündüz demeden fedakarca çalışan teşkilatlarımızla büyük güçlü bir aile olmanın haklı, haklı sevincini ve gururunu yaşıyoruz. Partimiz değişim ve yenilenme sürecini köklü tecrübesiyle harmanlayarak bugünlere gelmiştir. Her yeniliği birikimle besleyip milletimize gönülden hizmet edecek kadrolara yetiştirmiştir. İşte bu nedenle bizim anlayışımızda kadrolar arasında eski ya da yeni ayrımı yoktur. Bizde sadece davamıza hizmet eden güçlü bir ekip ruhu ve adanmışlık vardır. Kongre çalışmalarımızın başladığı andan itibaren de ilçe başkanlıklarımızda yüzde altmış beş, il, il başkanlıklarımızda ise yüzde yetmiş beş oranında bir değişim gerçekleştirdik. Bu değişim hiç kuşkusuz partimize yeni kan, can ve heyecan katacaktır. Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan dediği gibi kongremiz yeni bir atılımın miladı olacaktır. Değerli basın mensupları, unutulmamalı ki bizler liderimizin Türkiye'de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ilkesini benimseyen, Türkiye'nin istikbali uğruna mücadele eden bir davanın neferleriyiz. İktidara geldiğimiz ilk günden bu yana tek hedefimiz daha güçlü, daha müreffeh, daha özgürlükçü ve daha demokratik bir Türkiye inşa etmek olmuştur. Bugün hayallerimizi büyük ölçüde gerçeğe dönüştürmenin huzurunu yaşarken bunu bize hamd eden Rabbimize şükrediyoruz.
Muhalefetin hayalini dahi kuramayacağı sayılı eseri Türkiye'mize kazandırmak için gece gündüz demeden olağanüstü bir gayret göstererek çalıştık. Milletimizin bağrından çıkan ve milletimizin hissiyatına tercüman olan bir dava hareketi olarak hep sahada yer aldık. Ülkemizi uluslararası arenada ne söylediği dikkate alınan, görüşlerine başvurulan bir devlet konumuna taşıdık. Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye, dünya sahnesinde mazlumların gür sesi, adaletin en güçlü savunucusu ve yaralı vicdanların tercümanı oldu. sekizinci Büyük Olağan Kongremizde kullanacağımız sloganlarımızı Türkiye yüzyılının vizyonunu, amacını, hedefini ve ruhunu yansıttık. Türkiye yüzyılının ana hedefinden yola çıkarak adında ak, ışığında istikbal dedik. Bu yeni sloganımız aynı zamanda olağan kongre sürecinde kullandığımız umudun, icraatın, geleceğin adı AK Parti şiarımızın da genel çerçevesini çizmekte, açacağımız her yeni sayfada umudu, icraatı ve sağlam bir istikrarı hedeflemektedir. AK Parti'mizin ışığındaki istikballe geleceği inşa etmeye, kalkınmayı hızlandırmaya, gururu ve barışı güçlendirmeye, gençliğe umut olmaya, başarıyı büyütmeye, üretimi artırmaya, şefkati ve adaleti yaymaya ve istikrar sürdürmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle kongremiz ülkemize, milletimize hayırlı olsun diyor. yirmi üç Şubat'ta büyük bir coşku ve heyecanla gerçekleştireceğimiz sekizinci Olağan Kongremize tüm milletimizi davet ediyoruz. Kongremiz ülkemize, şehrimize, tüm herkese hayırlı olsun.